öyle bir noktaya geldi ki günlük 2 milyon sıcak yemek verebilir, 1.8 milyon ekmek üretebilir duruma geldik. Kahramanmaraş'taki kardeşlerimiz de bilir. Kahramanmaraş'ta da vatandaşımızın çoğu yaşa ihtiyacını bakanlık olarak biz karşılıyoruz. Evet. Yine öğretmenlerimiz tıpkı Covid-19 salgınında vefa gruplarında nasıl çalıştıysalar fedakar bir şekilde Bakanlıktan hiçbir talimat beklemeden sahada oldular. Yemek pişirdiler, malzemelerin tasdiklerini yaptılar, çadırların organizasyonunu yaptılar. Konaklamadaki her türlü ihtiyacı karşıladılar. Çadırlarda psikososyal destek eğitimleri verdiler. Ve öyle yöneticilerimiz oldu ki 10, 11 tane yakınlığı kaybetmesine rağmen defin işlemini sağladıktan sonra, yaptıktan sonra sahada ne yapabilirim diye sahada aktif olarak çalıştı 40 bin üzerinde gönüllü öğretmenimiz sahada vatandaşının kardeşinin derdiyle hemhal olmak, ona derman üretebilmek için çırpındı. Gerçekten Milli Eğitim Bakanı olarak Kendilerimizin, idari personelimizin bu fedakâr, bu cefakâr, bu kim var denildiği zaman, anneci Fazıl'la ilgili sürekli atıf yapılır, sağına sonuna bakmadan tek tek ben varım diyen bir gençlikteki gibi, kim var denildiği zaman kendisine atan, vatandaşının derdinin peşine koşan tüm öğretmenlerimize gurur Kendilerine minnettarım. İnşallah bu günler geçecek devletimiz, milletimiz, hükümetimiz tüm imkanlarıyla sahada eğitimi nasıl normalleştirdiğimiz zaman COVID-19 salgınında Türkiye'nin normalleşmesine çok önemli katkı sağlamışsa deprem bölgesinin de normalleşmesini eğitim üzerine yapacağız. Bakın biz çok büyük bir aileyiz. 19 milyon öğrencisi, 1 milyon 200 bin öğretmeni olan devasa bir aileyiz. Biz normalleşmeden Türkiye normalleşebilir mi? İşte polis salgını onu gördür. Bölgede de 6 milyon 800 bin öğrencimiz var. 212 bin tane öğretmenimiz var. İşte bu kitleyi nasıl normalleştirirsek konaklaması, eğitim, öğretim süreçlerini inşallah bölgedeki tüm hayatın akışında normalleştirmiş olacağız. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu sürecin kahramanları olarak de aktif destek verdiğiniz için, fedakarlıklar yaptığınız için. İl müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Süreçleri çok iyi koordine ettiği için. <laughs>